Selamun Aleyküm kıymetli dostlar, değerli hayır sahipleri. Ramazan ayı boyunca şimdiye kadar gerçekleştirmiş olduğumuz Ramazan'da sofralar bayram olsun diyerek ihtiyaç sahibi ailelere gıda yardım kolisi, otuz güne otuz iftar diyerek eğitim gören öğrencilere yönelik iftar programlarından sonra son olarak da yetim giydirme projemiz ile bir kez daha siz kıymetli kardeşlerimizin huzurundayız. Hazreti Peygamber yetime kol kanat geren kimseyle ben cennette yan yana olacağız buyurmuştur. Kuşkusuz yetimin, yoksulun ve ihtiyaç sahibinin hamisi Allah'tır. Fakat Allah bu sahip çıkmayı imtihan gereği kulları aracılığıyla, sizlerin aracılığıyla gerçekleştirmeyi istemiş ve tüm inananları bu şekilde yönlendirmiştir. Bizler de tüm bu düşüncelerden hareketle bu Ramazan ayında yetime uzanan el olmayı istiyoruz. Anne şefkatinden yoksun, baba merhametinden mahzun, yetimlere, öksüzlere ve ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocuklarına bayramlık kıyafetlerini giydiriyoruz. Yapacağınız yardımları Rabbim şimdiden kabul buyursun. Sizlerin ve ümmetin çocuklarına sağlık, sıhhat, afiyet versin. Amin. Selamun Aleyküm kıymetli dostlar, değerli hayır sahipleri.